Sanki bütün gözlerin o kişinin üzerinde olduğunu düşünme, hissetme. Sanki böyle, değil mi? Bütün işte odak noktası olduğunu hissetme. Bunun verdiği, dediğin gibi aşırı bir kaygı, aşırı bir endişe, huzursuzluk, gerginlik. Böyle bir duruma maruz kaldığı zaman, ama tabii sosyal anksiyetesi olan insanlar böyle durumlara maruz kalmak istemiyorlar ve bu yüzden çok fazla tabii ki girmiyorlar, girmek istemiyorlar, uzak duruyorlar. Bu da biraz yalnızlaşmalarına sebep olabiliyor.
Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü işleyeceğimiz konu sosyal fobi. Bugün belirtilerini, nereden oluştuğunu ve kişinin hayatını nasıl etkileyeceğinden bahsedeceğiz.
Hı hı.
Yani.
Sosyal fobi, sosyal anksiyete bozukluğu da deniyor buna.
Hı hı.
Bir kişinin sosyal ortamlardan kaçınması, çünkü bir değerlendirilme ya da eleştirilme korkusundan dolayı ya da işte utanç duymaktan ya da küçük düşmekten kaynaklanan bir kaygıdan dolayı sosyal ortamlardan uzak durması, girmemesi, kaçınması durumu sosyal anksiyete bozukluğu.
Hı hı.
En az 6 ay galiba, değil mi?
Hı hı.
Mevcut olması gerekiyor bu teşhisi koymak için.
Yani aynı şekilde kişinin bu ortamlara da girdiği zaman hani aslında kaçmak istediğine rağmen yine de kaçınılmaz bir durum olursa aşırı bir gerginlik, bir heyecan olması ve aynı şekilde de orada bulunduğu zaman da kendine çok odaklanması.
Doğru.
Şimdi işte mesela ben şöyle konuşuyorum da acaba yanlış mı anlıyorlar yoksa yanlış bir hareket mi yapıyorum?
Doğru.
Ve bunun üzerinde devamlı düşünme o derece ki oradaki konuşulan konu yani onu takip bile edemiyor.
Hmm.
Yani bunlar da belirtilerden bir tanesi.
Şöyle bir hissiyat galiba. Sanki bütün gözlerin o kişinin üzerinde olduğunu düşünme, hissetme. Sanki böyle, değil mi? Bütün işte odak noktası olduğunu hissetme. Bunun verdiği, dediğin gibi aşırı bir kaygı, aşırı bir endişe, huzursuzluk, gerginlik. Ee, böyle bir duruma maruz kaldığı zaman, ama tabii sosyal anksiyetesi olan insanlar böyle durumlara maruz kalmak istemiyorlar ve bu yüzden çok fazla tabii ki girmiyorlar, girmek istemiyorlar, uzak duruyorlar. Bu da biraz tabii yalnızlaşmalarına sebep olabiliyor.
Hı hı.
Yani aslında yine çok ciddi durumlar yaratabilecek bir durumdan bahsediyoruz, bir rahatsızlıktan bahsediyoruz. Gençlerde de çok sık görülebiliyor bu.
Zaten şu çok hızlı yaşadığımız toplumun çok hızlı ve biraz da şeye yönelik bir, yani performansa yönelik bir toplum olduğunu göz önünde bulundurursak, herkes bir şeyleri başarmak zorunda, bir şeyleri elde etmek zorunda. Sosyal medyanın da yine burada bir rolü var. Bu gençleri bazen rahatsız edebiliyor. Kaygılar, korkular ortaya çıkarabiliyor. Ve gençleri biraz daha kendi içlerine kapatabiliyor. Yine bu pandemi döneminde de, değil mi, gençlerde çok fazla psikolojik problemler oluştu. Yani hepsinin birbiriyle bir bağlantısı olduğunu düşünüyoruz.
Yani şöyle bakacak olursak dediğin gibi hani pandeminin ister istemez neredeyse bütün psikolojik rahatsızlıkları etkisi oldu. Depresyon olsun, kaygı olsun, aynı sosyal fobi de olsun. Bununla beraber dediğin gibi sosyal medyada bunun etkisi olabiliyor. Çünkü özellikle gençler çok sosyal medyaya takıldığı zaman bu sefer hani bir ortamda fiziksel olarak o ortamda bulunduğunda bazen kendilerinden de endişelenebiliyor.
Hmm,
İşte çünkü ne oluyor? Sosyal medyada takıldığın zaman yazacağın cümleyi, yollayacağın emojiyi onun üzerinde düşünebiliyorsun.
hmm,
Şimdi öyle bir durum da var. Mesajı yolladıktan sonra geri de silebiliyorsun. Yani bir hata yaptıysan öyle bir durum da var.
hmm. Evet.
Ve bu da ne yapıyor? Hani bu sosyal fobiyi biraz daha tetikleyebiliyor. Çünkü şöyle bir düşünce olabiliyor. Yani hata yapmamam gerekiyor.
Hata yapmamam gerekiyor, doğru.
Aynen.
Kendimi çok iyi göstermem gerekiyor. Yani sosyal medyada biraz öyle yani herkes kendini en iyi şekilde göstermek istiyor.
Aynen.
Gençlerde özellikle böyle bir şeyi görüyorum ben yani. Bir sosyal ortamlara girdikleri zaman işte herkes beni iyi görmeli, iyi bilmeli, en güzel tarafımı göstermeliyim.
Hı
Belki rahatsız eden duygular vardır. Bunları göstermemeliyim ya da bunları işte kimse görmemesi lazım gibi kaygılar, endişeler de olabiliyor gençlerde. Biraz daha geçmişe gidersek çocukluk döneminde mesela baskıcı ya da koruyucu, aşırı koruyucu, mükemmelliyetçi ebeveynlerin çocuklarında ileride bir risk faktörü olabiliyor bu.
hı.
Sosyal anksiyete rahatsızlığı. Onun yanında maalesef okullarda daha son yıllarda çok daha gündemde olan bu pest, yani bunun Hollandacası dalga geçme, Alay edilme durumundan dolayı da yani akranlarla yaşanılan bu kötü tecrübeler de sosyal anksiyeteye yol açabiliyor ileride gençlerde, çocuklarda. Bunlar tabii çok ciddi şeyler. Yani küçük yaşta da başlayabiliyor bu. Kalıtımsal işte mizaç olarak da tabii hani biyolojik bir tarafı da var bunun ama genelde o kötü tecrübeler ya da ebeveyn çocuk ilişkisindeki o bazı işte koruyuculuk, baskıcılık, mükemmelliyetçilik de ileride sosyal anksiyeteye, yani kendinden böyle emin olamamaya sosyal ortamlarda sebep olabiliyor.
Hı hı. Hı. Çünkü bu kişilerde karakter olarak da daha çok sineye çekip içine atıyorlar.
Evet, içine kapanık derler ya, içine kapanık, evet.
Aynen. Aynen. Yani orada da işte ister istemez şey olabiliyor yani bu sefer ne yapıyor? Kafasında bir takım şeyler kuruyor.
Hı,
Aynı şey, tekrar bu işte dalga geçilme olayı uzun zaman sürdüğü zaman da fazla kimseye anlatmıyor.
hı.
Kendi kendine yaşıyor. Bu da ileride tabii ki ilerideki hayatında etkileyebiliyor. Olumsuz bir şekilde etkileyebiliyor.
Tabii hem evlilik hayatında hem arkadaşlıklarında hem iş hayatında eleştiriye işte ne bileyim ben işte patron e, işveren işçi ilişkisine, e, mesela iş arkadaşlarıyla, meslektaşlarıyla olan ilişkisine, ailesiyle olan ilişkisine yansıyabiliyor bu.
Hı hı.
Hep böyle bir çekingenlik, emin olamama, gülünç bir duruma düşme, değerlendirilme, yargılanma korkusu, kaygısı oluşuyor insanlarda.
Hı hı.
Bu da tabii hayat kalitesini düşürebiliyor yani.
İşte bir şey geri dönecek olursak bu korona döneminde işte bu pandemide kısıtlamalar vesaire orada şunun etkisini de görebiliyorum yani.
Hı, hı,
Hani herkes evde kaldığı için de bu sosyal fobiyi daha da çok tetikledi. Çünkü bu sefer ne oluyor? Hani ikisi bir arada. Hani hem sosyal medya hem pandemi dedik. Bu sefer de şey oluyor işte ne zamanki kısıtlamalar kalkmaya başladı. Yani çoğu kişi, herkes için değil mi de çoğu kişi için bir alışma dönemi de vardı. Hani yani tamam eskiden mesela misafirliğe sık sık gidiliyorsa işte şu an hani biraz daha bir düşünülebiliyor. Gideyim mi gitmeyeyim mi? Ve bu sefer ne oluyor? Kişi daha çok düşünmeye başladığı zaman bu aslında sosyal fobi de tetikleyebiliyor. Çünkü ne oluyor? Toplumdan yavaş yavaş çekilmeye başlıyorsun.
hı.
Sadece gereken yerlere gidebiliyorsun.
Ama şöyle bir şey de oldu. Onu da söylemekte fayda var. Zaten sosyal anksiyetesi olan insanlara korona ya da pandemi yaradı da.
Aynen.
Bir de o tarafı var yani. Çünkü zaten herkes evine kapandı, değil mi?
Kesinlikle.
E, işte bazı tedbirler alındı.
Hı hı.
Bu zaten çok fazla sosyal ortamlara girmeyen, girmek istemeyen insanların işine de geldi.
Aynen.
Yani o mecburiyet de kalktı.
Çünkü şöyle bir şey de var. Hani o durumlardan kaçınmak diyoruz ya. Kişi çok nasıl diyeyim belirli bir şekilde de kaçabilir. Yani evden çıkmayarak veya işte oraya git mesela, dedik ya alışveriş bile artık hani mesela Getir'den de yapılabiliyor.
Hmm, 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 hmm.
Dışarı çıkmaya gerek yok. Ama şöyle bir durum da var. Bu kaçınma bazen çok akıllıca böyle masum da olabiliyor. Yani ne oluyor mesela koronada dediğin gibi, ya benim şu belirtilerim var koronadan, ya işte gelmeyeyim halbuki gibi.
Gibi.
Bu sefer ne oluyor? Çok akıllı bir şekilde o ortamlardan kaçınmaya başlıyor.
Yani korona biraz tabii bu sosyal fobisi ya da sosyal anksiyetesi olan insanlara tabiri caizse yaradı. Yani onu söyleyebiliriz ama tabii ki bu geçici bir şey.
Aynen. Aynen.
Yani sosyal anksiyete, sosyal fobi tabii bir rahatsızlık.
Hı hı.
Ve bunun ele alınması gerekiyor. Çünkü hayat kalitesini düşüren bir tarafı da var.
Kesinlikle.
Burada bazı insanlar gerçekten e, yapıları itibariyle sosyal ortamlara girmek istemiyorlar. Bu kişilikle de alakalı olabiliyor.
Hı hı.
Kişi bundan rahatsız olmuyor mesela. O başka bir şey.
Hı hı. Hı.
Ama sen eğer sosyal ortamlara girmiyorsan, çünkü çok kaygılıysan, endişeliysen ve bundan ciddi manada rahatsızsan, burada bir rahatsızlıktan bahsedebiliriz. Psikolojik bir rahatsızlıktan bahsedebiliriz. Bunun tedavisi de tabii ki bu kişiyi e, yavaş yavaş aşamalı bir şekilde böyle durumlara maruz bırakmak.
Exposure dediğimiz o.
Exposure dediğimiz
Aynen, değil mi?
hayat kalitesini artırmak için ve tabii o geçmişte yatan olası korkuları da ele almak.
Aynen.
Eğer bir dalga geçilme ya da alay edilme durumu olduysa okulda ya da çok baskıcı, çok mükemmelliyetçi bir aileden geliyorsa bu kişi, bunlara da değinmekte fayda var.
Bir de onu da yani şimdi günümüze değerlendirecek olursak da şöyle bir şey var. 10 sene önce, 20 sene önce eğer çocukken veya işte ilkokul, ortaokul birisi seninle dalga geçtiğinde en azından hani kişiyi görebiliyordun. O kişiye odaklanabiliyordun.
Hı hı.
İşte şu, Ahmet mesela.
Evet.
Ahmet bana hep kötülük yapıyor. Ona göre o kişiden kaçabiliyordun. Ama günümüzde şöyle bir şey var. Cyberbullying diyoruz, değil mi?
Hı.
Yani ne anlama geliyor? Yani şey sanal aleminde başkalarının senden dalga geçmesi.
Evet.
Şöyle bir tehlike de oluşabiliyor. Şimdi forumlarda, sosyal medyada vesaire herkes istediğini yazabiliyor. Herkes istediğini söyleyebiliyor.
O zaman da ne oluyor? Birkaç kişi bunu yazdıktan sonra bu o mağdur duruma düşen kişiyi daha çok etkileyebiliyor. Çünkü birkaç kişi yazdıktan sonra sadece hani biraz önceki Ahmet örnek olarak kullandık da sadece Ahmet de kalmıyor. İşte şu kullanıcı adı, şu kişi, şu kişi.
Hı hı hı.
Bu sefer ne oluyor? Düşünceler gitgide kuvvetleniyor. Olumsuz düşünceleri. Yani işte eğer ilk başta ya işte bu kişi benden hoşlanmıyor diyorsan bu sefer birkaç kişi olduğu zaman genelleştirme yapabiliyorsun. Ya herhalde insanlığın yani çevremin çoğu bir kısmı benden hoşlanmıyor.
O düşünceler büyüyor.
Aynen.
O düşünceler büyüyor.
Yani bu günümüze de alacak olursak bu da çok önemli olabiliyor. Yani çünkü çünkü cyberbullying'de kimse hani kafasına takmıyor.
Doğru, doğru söylüyorsun.
Yazıyorsun. Sen eğer o kişiye kötü bir şey söylemek istiyorsan bile aklında olmuyor. Yazdı gitti.
Hı hı.
Ama o mesajı alan kişi için çok etkisi olabiliyor yani.
Hı.
Bu dediğim gibi kötü şeylere de sebep olabiliyor.
E, istersen bir köprü kuralım bir sonraki videoya.
Hı hı.
Çünkü biz travmayı da işlemek istiyoruz ve bu mesela sosyal anksiyetenin temelinde kötü tecrübeler, işte dalga geçilme, alay edilme okulda ya da ebeveyn çocuk ilişkisindeki belki bazı ağır travmatik tecrübeler e, rol oynayabiliyor ya.
Hı.
Daha sonraki videomuzda travmayı da daha geniş bir şekilde ele almayı düşünüyoruz. Yani bununla bağlantılı bir tarafı var.
Aynen. Çünkü travmada onu da o zaman da işleriz de kısa bir teaser yapacak olursak yani yani özellikle bu travmadan illa ağır hani bir şeyler olmasına gerek yok.
Hmm, evet,
Yani bir savaş olmasına gerek yok.
doğru.
Bu tür şeyler de çok etkileyici olabiliyor.
Travmatik etkiler bırakabiliyor tabii insanlarda.
Aynen.
Ona daha sonra geniş bir şekilde gireceğiz inşallah.
Aynen. Peki tedavide de bu sosyal fobide dediğin gibi lafını böldüm. Geri başka bir konuya atladım da terapi olarak exposure yani o duruma yeniden yaşaman, maruz kalman.
Hı hı. Evet. Hı hı. Maruz bırakma durumu, evet.
Aynen. Onun yanı sıra gerekiyorsa geçmişe bu travma bir de aynı şekilde düşünce olarak da o düşünceleri ele almak.
Evet,
O da hani sosyal fobide özellikle şu tekniği uygulayabiliyoruz. Yani kişi mesela birisiyle konuştuğu anda çok kendisine odaklanabiliyor.
doğru.
İşte acaba çok terliyor muyum? Acaba yüzüm kızarır.
Yüzüm kızarıyor mu? Titriyor muyum? Yani gibi.
Aynen. Aynen, güzel örnekler.
Hı hı.
Bu sefer de ne oluyor? Aslında terapide onu işlemeye çalışıyoruz. Nasıl? O kendine odaklanmama ama karşı tarafa odaklanman.
Doğru, evet.
Yani kişi ne kazağı giyiyor, saçı nasıl, başka bir şeyler var mı? Oraya o şekilde en azından bir antrenman şeklinde.
Doğru, aşamalı bir şekilde. Yani kolaydan zora doğru belki.
Aynen.
Hani kolay bir durumdan zor durumlara doğru bunu aşamalı bir şekilde artırarak yapabiliyoruz ve kişinin daha çok ilişkiye ya da karşısındaki insana odaklanmasını sağlamaya çalışarak.
Aynen.
Böyle bir tedavi yöntemi uyguluyoruz ama anlamaya çalışmak nereden geldiğini de yani anlamaya çalışmak çok önemli burada. Bir ilişki kurmak, bağlamak da çok önemli.
Hı
Onu aşamalı bir şekilde yapıyoruz insanlarla.
hı. Peki. Bence bu konuyu bugünlük için yeterince işledik.
Evet. Eğer tabii sorular falan gelirse cevaplandırmaya çalışırız.
Hı hı.
Bir sonraki videomuzda travmayı işleyeceğiz. O çok psikolojide çok büyük yeri olan rahatsızlıklardan bir tanesi. Bugünlük bu kadar.
Aynen.
Umarım beğenmişsinizdir.
Aynen.
İyi günler diliyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. İyi günler.
İyi günler.